Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yine aldığımız kartlar Mega Altın, Milyoner Kulübü ve Süper Altın. Bu kartların üçlü şekilde denemeye devam ediyoruz sizlerle beraber sevgili dostlar. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bugün bir ters bir şey yapalım. İlk kartımız Mega Altın olsun. 13, 39, 33, 24, 6, 5, 23'ü arayacağız. 12, 11, 28, 19, 27, 34, 32, 22, 36, 3, 9, 20, 38, 35, 40, 25, 7, 15, 26, 4, 32, 14, 15 ve 21. Buradan bir şey yakalayamadık. Bonuslarda evet 300 TL bu kartın bir bonusunu yakaladık sevgili dostlar, gördüğünüz üzere. Milyonerle devam edelim. 1, 25, 48, 28, 24 ve 30'u arayacağız. 35, 4, 40, 19, 8, 15, 11, 20, 13, 7, 45, 23, 32, 17, 3, 36, 46, 14, 10 ve 29. Pardon, şöyle göstereyim. Bu kartımızda bir ödül yok arkadaşlar. Milyonerler Kulübü kartında.
Geçtik. Süper altın yeni çıkan karttan olmasından dolayı ödülleri de oluyor arkadaşlar bu aralar. Bonusta 50 TL bir ödülümüz var. Bakalım 100 TL olacak mı? İlk sıra 10.550, ikinci sıra 40, 10.250, son sıra 500, 250 ve 40.000. Bu kartımız 50 TL bir bonustan ödül verdi. İkinci karta geçelim. Üçlü bonuslar boş. İlk sıra 250, 2500, 150, 150, 20.000, 20.000, 2500 ve 10.000. Bu kartımız boş arkadaşlar. Geçtik diğer bir karta. Bonuslar boş. 1000, 150, 100, 150, 5000, 150, üçlü 150'miz var. Sevgili arkadaşlar, bu kartımızda gördüğünüz üzere. Bir diğer karta geçtik sevgili dostlar. Bonus oyunları boş. 2500, 20.000, 150, 2500, 150, 10.000, 50, 10.000 ve 20.000. Bu kartımız boş. Diğer bir karta geçtik. Üçlü bonusta para sembolümüz yok. 10.000, 4 milyon 500, 150, 10.000, 100, 40.000, 150 ve 40.000 kartımız boş. Ve gecenin son kartı sevgili dostlar. Üçlü bonusumuz yine boş. 40.000, 4 milyon 150, 2500, 500, 2500, 4 milyon 10.000 ve 20.000 kartımız boş. Peki. Bonusuyla 300 liramız var. 150 TL burada 450.
Ve 50 TL'de bu kartımızda gördüğünüz gibi 500 TL bir ödül yakaladık bugün bu kartlarda sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.